Anne baba çocuğuna evinde kendi örfüne, adetine, dini duygularına ve dinini doğru öğretmeli ve bir söz var, güven ama takip et. Tamam ben öğrettim, bu çocuğa bir şey olmaz demeyeceksin. Çocuğunu takip edeceksin. Biz maalesef insanlar okumak, öğrenmek yerine hep bir şeyleri dinlemek istiyoruz. Kitap okumuyoruz ya.
Attila İlhan der ya, biz şifahi bir milletiz. Okumaktansa dinleyerek öğrenmeyi tercih ederiz.
Hele şimdi seyretme başladı. İşte dinleme ve seyretme bir araya da gelince insanlar duyduklarına hemen inanır hale geldi. Okuyup araştırmak lazım. Dedim ya, bir Müslümanın iyi bir Müslüman olması için kılavuzu Kur'an'dır. Kur'an'ın da meali her yerde ve imanın farzı belli, şartları belli, İslam'ın şartları belli. Bugün abdest almak eskiden biz yoktu. Büyüklerimiz öğretirdi. Bugün YouTube'a giriyorsun nasıl abdest alınır. Onu bile sana en güzel şekilde öğretiyor. Bu toplum biraz kendisine gelsin. Sevgili anne babalar, biriniz bir televizyonda, biriniz bir televizyonda çocuklarınızı bırakıyorsunuz internetin kucağına. Ondan sonra böyle ziyan oldukları zaman da başınızı taşlara vuruyorsunuz. Ama çocuklar en değerli varlığınız. Ne yapacaksınız? Neye inanıyorsanız, bunu ben Hristiyanlara da söylüyorum.
Tabii.
Musevilere de söylüyorum. Çocuğunuza, dininize, inançlarınıza sahip çıkın ki o boş bıraktığınız yeri bunlar bulduğu anda aynı virüs gibi.
Evet. Ayol diyor.